Evet. Bir yerden.
O yere mi düşmüş diğer dantel?
Ne?
Dantelin oranın şeyi nerede, örtüsü? Bak bakayım, düşmüştür belki.
Yok.
Ha?
Yok.
Güzel.
Şuraya bak. Gel beğendin mi?
Dur bekle, ben bir sirkeleyeyim şöyle.
<laughs>
Elimden düştü bak. Şöyle olsun. Kızım çek şimdi sen şuradan.
Nereden?
Şu örtüyü böyle şey yap, götür o tarafa doğru. Dur dur kızım.
Götürdüm.
Dur aşkım.
Bunu mu götüreyim?
Dur ben yaparım annem, dur. Şimdi iyice şey olmasın. Bekle. Kalk bakayım, kenara geç. Kalk anneciğim. Nereye düşmüş buranın şeyi ya?
Bilmiyorum.
Arkasına mı düşmüş? Yok. Allah Allah. Ha işte burada kızım ya.
Görmemişim. Hiç olmuyor. İyice karıştırmam. Ben bunu Hayati abime götürüp geliyorum.
Tamam. Ses yapmayın ha, Yakup uyanmasın, tamam mı kızım?
Ne oldu kızım?
Ben çıkarken düştüm.
Neren ağrıdı?
Şuradan ve şuradan.
Oğlum, nasıl düştün öyle?
Ay düştüm işte.
Dikkat et aşkım, dikkat et anneciğim.
Anneciğim ne olmuş?
O şey kremden sürüver hadi.
Nerede? Krem mi?
He, var ya aşağıdaki krem. Niye böyle? Şimdi bunu geçirdim buradan. Şöyle tam ortalı yapıp dikeceğim. Şöyle iğneme kalın naylon ip geçirdim. Dikmezsem bu durmuyor. Kayıyor sürekli. Çocuklar da yatarken rahat edemiyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Mecburen böyle dikmek zorundayım. Geçen sefer kenarlarından tutturdum. Ama şey olmadı. Yani şuralardan tutturmuştum. Şöyle kenardan, ortadan, diğer kenardan tutturmuştum. Pek memnun kalmadım. Yani pek bir işe yaramadı. Bir zaman sonra geri sökülüyor. Ne yapacağım bilmiyorum valla. Sizin farklı bir yaptığınız bir şey var mı arkadaşlar? Ya da ne bileyim bu yorganların kaymaması için yapılan bir şey var mı? Yani şuradan da diktin mi hiç hoş görünmüyor. Çirkin görünüyor ama durmuyor ki. Yani çocuklar sabaha kadar bu şeyin kılıfın içinde, nevresimin içinde yorgan başı, ucu nereye gittiği belli olmuyor yani. Çocuklar sabah kalkıyorlar, sinir oluyorlar. Anne bu ne biçim yorgan falan. Ben böyle düzlerken çok sinir oluyorum. Ucunu bulamıyorsun, edemiyorsun. Kenarlardan böyle tutturuyorum. O da işte çirkin bir görüntü oluyor ama.
Yani bu yorganları ne yapıp da böyle şey yapmak lazım ben de bilmiyorum. Şuradan makası alayım da. Bir de şuradan beyaz yerlerinden dikmeye çalışayım ki. Ay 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 ay. <laughs> Tripoda takılmış. Ay elime batırdım iğneyi.
Canlarım, güzellerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz iyiyiz çok şükür Allah'a. Şurayı açalım. Ay bu vlog, şu ana kadar izlediğiniz vlogu ben cumartesi günü mü çekmiştim, pazar günü mü çekmiştim tam hatırlayamıyorum. Bugün günlerden salı değil mi Alper? Salı, evet, bugün günlerden salı. Bugün devam ediyorum. Şöyle bir son kapanış konuşması yapacağım. Böyle kısa vloglar biliyorsunuz. Bugün yağmur yağdı. Böyle akşam üzeri öyle güzel yağmur yağdı ki şu güzelliğe bakın. Kurban olduğum Allah'ım. Şu dışarıdaki caminin ışığı ve bulutların Ne kadar güzel bir görüntü. Çok hoşuma gitti. Güneş batıyor çünkü. Güneş gün batımı, yağmur sonrası. Bir yağmur başladı. Aman yarabbim, böyle bir şarıl şarıl. Önce hafif hafif yağdı. Böyle bir hafif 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 derken sonra hızlanmaya başladı. Tabii ben o arada kaygılanmaya başladım. Çünkü Alper okuldan gelecekti saat 5 gibi. Tiyatrodan çıkıp eve gelecek. Eyvah dedim, bu yağmurda nasıl gelecek? Çünkü gündüz hiçbir şey yoktu. Havanın yağmurlu olduğunu bilsem şemsiye falan veriyorum çocuklara. Eyvah dedim, ben nasıl dedim şimdi şey yapacağım bu çocuğu. Sonra aradım Alper'i, anne dayım getiriyor, dayımla geliyorum dedi. İyi o zaman dedim. Sonra aklıma da gelmişti yani. Bazen böyle...
Anneciğim.
Heh.
Abi telefonu versene abi.
Abisi, hadi sen artık onu bırak.
Ben subay süsü sildim ya.
Sen şu dağıttığın kalemleri topla, o kalemliğin içine geri koy bakayım.
Balon patladı.
Zaten aklıma da geldi.
Balonum patladı.
Hatta yağmur yağmaya başladı.
Balon. Balon patladı. Balon patladı.
Tamam. Yağmur yağmaya başladı. Ben tabii hemen ay dedim, Alper nasıl gelecek dedim. Sonra Aytuğ geldi buraya. Aa anne yağmur başlamış. Ay ne güzel yağıyor falan dedi. Aa anne abim nasıl gelecek dedi. Saat 5 dedi. Abim gelecek şimdi nasıl gelecek falan. O da aynı kaygıyı çekti yavrum. Sonra o da dedi ki belki dedi Rukiye Hoca getirir falan. Çünkü böyle yağmurlu havalarda Rukiye Hoca sağ olsun çocukları okul eve bırakıyor tek tek. Sonra ben dedim ya Rukiye Hoca bırakır ya da dedim dayın da bırakabilir dedim. Zaten büyük bir ihtimal dayın bırakır dedim. Sonra Alper'i aradım, işte o da dedi anne dayım getirecek dedi. İyi dedim, oh kafam rahatladı. Geldi çok şükür ıslanmadan. Ama çok güzel yağmur yağdı. Öyle bir güzeldi ki şarıl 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 videosunu falan çektim şimdi. Video çektim de <laughs> o video yarın izleyeceksiniz o videoyu. Şimdi bu videoyu şimdi ben bu cumartesi günkü hafta sonu çektiğim videonun devamını getirememiştim. Bir kapanış konuşması yapayım diye bugün devam ettiriyorum. 2 günlük vlog gibi bir şey diyelim yani. O videoyu yarın izleyeceksiniz. Bu videoyu bugün salı akşamı izleyeceksiniz. Öyle canlarım.
İşte.
Ha?
İşte.
Topladın mı?
Evet.
Aferin benim oğluma. <laughs> Kendi dağıttı, kendi topladı. Ya akşam ezanı başladı. İyi oldu. Akşam ezanını bekliyordum çünkü. Çünkü ocağa çay koydum. Ezanı bekliyordum. Ezan okusun hemen böyle yemeklik bir şeyler hazırlayacağım diye. Öyleyse ben lafı çok uzatmayayım canlarım. Akşam ezanı okunuyorsa namaz vakti demektir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.